Metin'in annesi Metin'i Rabi'ye karşı kışkırtıyor. Metin'in annesi Metin'e, çok iyi soruşturma yapmışsın, eğer Rabi'ye bir kere tokat atsaydın, gelecekte böyle bir şey yapmaya kalkışmazdı. Rabi'nin daha ne gibi yanlışlar yapacağını bilmiyorum de, ye söyler. Metin annesine, Rabi hiç öyle biri değil der. Annesi Metin'e, masum çocuğum sen çok saf ve aptal bir insansın, hala bir kanıt istiyor musun? Utanmaz kız senin güveninle oyandı ve sen Rabi'nin öyle biri olmadığını diye söylerken, Metin öfkeli bir şekilde annesinin konuşmasına arasına girer ve ona, Davud'un hayasızlığı olduğunu söylüyorsun, eğer bu olursa onu öldüreceğim diye söyler. Annesi ona, sen çıldırdın mı, onun hayatına son vererek kendinizi astırmayı mı planlıyorsunuz? Eşinize boşanma belgelerini verin ve onu bu evden kovun, o zaman istediği yanlışları yapsın, bizi ilgilendirmez diye söyler. Bu sırada Metin'in babası gelir ve Nesim'e, çok güzel oğlunuzu nasıl manipüle ediyorsunuz, tek oğlunuzun evlilik hayatını mahvetmek için nasıl zevkle önerilerde bulunduğunuza bakın diye söyler. Nesim ona, hayır önerilerde bulunmuyorum, ailesini de mahvetmek istemiyorum. O gelininiz bu evde yaşamak istemiyor, evlenmeden önce ne dediklerinizi hatırlamıyor musunuz? Evlilik daha sonra da olabilir ama kadın birinden kıyafet ve ayakkabı istediğinde cebi boş bir adamın hiçbir faydası olmaz değil mi diye söyler. Metin'in babası ona, evliliğinin üzerinden altı ay geçti ve kimse ona yemekle ilgili bir şey sormadı diye söyler ve sonra Metin'e, o senden hiçbir şey talep etti mi diye sorar. Metin'in annesi ona, ne diyecek cebi boş olan adama ne diyecek acaba, benimle konuşuyor, düzenli olarak bana sataşıyor diye söyler ve sonra Metin'e, babana söyle o gün nasıl kavga ettiğini diye söyler. Aslan ona, Davut meselesini abarttığın gibi bu meselenin de aynı şekilde abartıldığını söyler ve sonra elindeki referans mektubunu Metin'e uzatır ve ona, iş mektubunu oku, Davut bunu vermek için geldi der. Metin'in annesi şok olur ve Eslam'a, ben hiç vahiy almıyorum ne de geçmişte ne olduğunu söyleyebilecek bir falcı değilim ve evet iddiamın doğru olduğu kanıtlandı. Kız kardeşinin geldiği yönündeki yalanı ortaya çıktı, en azından bu açığa çıktı diye söyler. Eslam ona, harikasın, Allah seni sorguya çekecek der. Metin iş mektubunu yırtar. Annesi Metin'e neden yırttığını sorar ve sonra Eslam'a, ona karı koca arasında kavgaların yaşanabileceğini açıklayın diye söyler. Metin annesine, yanlış bir şey söylemedim bırak öyle olsun der. Babası Metin'e, Rabi'yi buraya büyük bir sevgiyle getirdin, onun yanına git seni bekliyor der. Metin Rabi'nin yanına gider, Metin'in annesi Metin'in Rabi'nin yanına gitmesine öfkelenir. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.